Yaz aylarında bir akşam saat 10.30 sıralarında çınar ağacının öbür taraftaki dalı kırılmıştı. Ağacın bakımı ihtiyacı var diye söylenmişti. Bu arada dün şey yapmışlar, Antalya'dan Çevre Şehircilik Bakanlığı, İklim Değişiklik Bakanlığı'ndan gelen araç ve mühendisler ve çalışanlarla burada bakım yapılıyor ağacın. Birçok dalları kesilmiş vaziyette. Tehlike arz eden dalları kesmişler. Ve halen çalışma devam ediyor. İnsanlarımız da merakla izliyorlar. Bu altta konulan demir direk söküldü. Şimdi evet, bu şekilde ağacın bakımının yapılması, çınar ağacının da çınar altının da bir an önce eski haline dönmesi için hummalı bir şekilde çalışma var. Yani şey olduktan sonra, ağacın bakımı bittikten sonra masaları dağıtıp herkes burada oturup çayını içmeye devam edecek. Evet, şurada arkadaş ağacın dalına ilaç sürerek bakımını yapıyor.
Biliyorum da şimdi araç verecek.
Öbür tarafta da onlar bir yerlere çıkıyor. Bu şekilde kolay gelsin ve çınar ağacımızın bakımı da bu şekilde yapılmış oldu.